Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, sağlığımıza etkileri hem olumlu hem de olumsuz olan bir besin maddesini konuşacağız. Konumuz karnabahar. Karnabahar, son yıllarda beslenme dünyasında popülerliği artan ve pek çok sağlık faydası sunan bir sebzedir. Ancak, her şeyde olduğu gibi, tüketirken bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi, karnabaharın faydalarını ve potansiyel zararlarını inceleyelim. Antioksidan zenginidir. Karnabahar, antioksidanlar açısından zengin bir sebzedir. İçeriğindeki C vitamini ve manganez, vücudu serbest radikallere karşı korur ve hücresel hasarı azaltabilir. Bu da kanser riskini azaltabilir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. İyi bir lif kaynağıdır. Karnabahar, lif bakımından zengin bir sebzedir. Lifler, sindirim sistemi sağlığını destekler ve kabızlık gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Aynı zamanda tokluk hissini artırarak kilo kontrolüne katkıda bulunabilir. Kanseri önleme potansiyeli. Karnabahar, içeriğindeki sulforafan adı verilen bir bileşik sayesinde kanseri önleme potansiyeline sahiptir. Sulforafan, kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir ve zararlı maddelerin vücuttan atılmasına yardımcı olabilir. Gaz ve şişkinlik. Karnabahar, bazı insanlarda gaz ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarına yol açabilir. Özellikle aşırı tüketildiğinde bu sorunlar artabilir. Tiroid sorunlarına etki. Karnabahar, tiroid fonksiyonlarını etkileyen goitrojenik bileşikleri içerir. Tiroid sorunları olan kişiler, aşırı miktarda karnabahar tüketiminden kaçınmalıdır. Yüksek oksalat içeriği. Karnabahar, yüksek miktarda oksalat içerir. Bazı böbrek taşı oluşum riskini artırabilir. Bu nedenle, böbrek taşı geçmişi olanlar dikkatli olmalıdır. Karnabahar, sağlığınıza birçok fayda sunan lezzetli bir sebzedir. Ancak, tüketirken dengeli olmak ve potansiyel zararları göz önünde bulundurmak önemlidir. Özellikle belirli sağlık sorunlarına sahipseniz veya hassas bir sindirim sisteminiz varsa, tüketim miktarınıza dikkat etmek önemlidir. Sağlıklı yaşam tarzınızı desteklemek ve daha fazla bilgi edinmek için bu tür besinler hakkında araştırma yapmayı unutmayın. Umarım bu video, karnabaharın faydaları ve potansiyel zararları hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın, böylece yeni içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim ve görüşmek üzere.